Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız siz değerli izleyenlerim? Güzel Temmuz ayınız nasıl geçiyor? Keyifleriniz yerinde mi? Sizlerin niyetini içtim, sizlerin niyetine kapattım arkadaşlar. Bu fincanımı beğenen çok ama çok böyle değerli izleyenlerimiz var. Kimi yorumlarıyla, kimi Instagram'dan mesajlarıyla belirtiyor. Hepsine buradan kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Şu bayram bir geçsin. Bayramdan sonra güzel bir çekiliş düzenleyelim. Ee, bu böyle bu fincanlarımızdan böyle birkaç izleyicimize armağan etmek için böyle çekilişler düzenleyeceğim arkadaşlar. Bugün böyle sizlerin niyetine içip sizlerin niyetine kapattığım e, bu güzel fincanımda bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor. Bu kanalım yeni arkadaşlar. E, desteklerinizi bekliyorum. Abone olarak, yorumlarınızla, beğenilerinizle hadi bakalım emeğimin karşılığını böyle bir beğeni ya da abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım sizlerin niyetine olsun. Şöyle bir yapalım. Fincanınız, falınız arkadaşlar. Bir bayan var arkadaşlar burada da evlatlarına yapmış ama bir evladına sanki hiç yapamadı deyip böyle veryansın eden bir bayan var. Böyle bir şeyleri topluyor. Ya ben işte herkese yaptım, buna yapamadım. Hem maddi hem manevi bir şeyler yapmaya çalışıyor bu bayan. Çok fazla kayırıyor arkadaşlar. Ya son olduğu için arkadaşlar ya ilk olduğu için bu kişi de neredeyse böyle otuz beş kırk yaşları arasında arkadaşlar. İsmin içinde ne var bu kişinin? Sürekli bu evladını kayıran bir tane anne var. İsminde olabilir, soy isminde olabilir siz değerli izleyenlerim. Bir yalan var arkadaşlar, bir dedikodu var. Ee, iki bayan var. O onun üstüne atıyor, o onun üstüne atıyor. Ortada bir söylenmiş bir laf var arkadaşlar. Bir şeyler dolaşıyor. Arada kalmışsınız. Çünkü böyle söyleyeni belli değil. O diyor ki Ahmet dedi, o diyor ki hayır Mehmet dedi, o diyor ki Hatice dedi, o diyor hayır Ayşe dedi. Böyle arkadaşlar. Acil böyle bir hanenize rahatsızlanacak biri var. Böyle hastaneye götüreceksiniz. Gözlerinde sıkıntı olan biri var arkadaşlar. Böyle gözleri, gözlerinde sıkıntı olan biri var. Gözlük kullanabilir arkadaşlar. Göğüs ağrısı çeken biri var arkadaşlar. Böyle kalp olabilir, göğüs olabilir. Sürekli böyle kendini eliyle böyle yoklayan biri var arkadaşlar. Kendini çok beğenen bir bayan var burada arkadaşlar. Birazcık böyle kilolu. Saçları böyle hafif omuzlarında. Burnundan böyle kıl aldırmayan bir bayan arkadaşlar. İsmi içinde D olabilir. Ne kendine ne ailesinin çevresine böyle hiçbir erkeğe. Böyle biraz kibirli arkadaşlar.
Böyle kendini, kendine aslında olması gerektiği gibi bakan biri ama çevresindeki kişiler biraz geri görünüşlü olduğu için e, biraz göze batıyor arkadaşlar. Aslında normal bir davranışı, e, hareketleri. Aslında çok samimi değil, hiç kimseyle samimi değil. Çok fazla görüştüğü kişi yok. Bundan dolayı böyle bir iticilik var bu bayanda ama ona bakılırsa kendini çok beğenen bir bayan var arkadaşlar. Bir araba var arkadaşlar burada. Böyle e, kapalı bir araba mı düşünüyorsun? Hani nasıl diyeyim? Böyle Doblo, böyle hani arkaya da oturacak kişilerin pick-up tarzı da olabilir ama açık değil arkadaşlar. Minibüs gibi, transit gibi böyle bir şey mi düşünüyorsunuz almayı? Ya da yaptığınız işle bağlantılı olabilir. İşte böyle bir aracım olsa benim işimi çok rahat görür diyorsunuz. Güzel temiz yolunuz var. Ailece gideceğiniz. Bir dilekçeyle bir yere başvuracaksınız arkadaşlar. Bir dilekçeniz var. Bu dilekçenizi vereceksiniz arkadaşlar. Ya böyle e, bir şeyin şikayeti anlamında olabilir arkadaşlar. Ya çöpünüzü kaldırmak gibi bir şey olabilir. Ya mahallenizle alakalı bir şey olabilir. Ya da aldığınız ürünle alakalı olabilir. Beğenmemişsinizdir, şikayet dilekçesi gibi olabilir. Gibi gibi arkadaşlar. Bu kişi, bu kişinin isminde M K olabilir arkadaşlar. Z olabilir. Alacak dilekçesini verecek. Bu işleri hallolacak arkadaşlar. Bir şekilde çözecek. Aslında birkaç üzerine düşmeyle halledecek arkadaşlar. Saçları uzun, böyle göğüslerine kadar gelen bir bayan var arkadaşlar. Ee, böyle evcil bir köpek besleyen. Ee, bu aralar böyle o köpeğini birine emanet edebilir. Bir yolunuz var arkadaşlar gideceğiniz. Hanenize böyle sürprizle niyetlenmiş gelen bir bayan var arkadaşlar. Elinde böyle bir şeyler var. Elleri dolu dolu gelecek. Bir kişiyle böyle e, bir kişiyle böyle yaklaşık bir saate kadar konuşacaksınız arkadaşlar. O kişiye böyle yanlış yaptığını söyleyeceksiniz. Böyle yapma, yanlış yapıyorsun gibisinden konuşmalarınız olacak. Akıl vereceksiniz arkadaşlar ama o yine bildiğini okuyacak.
H harfi, S harfi, L harfi büyük bir kır, kırıklık yaşamış arkadaşlar. Büyük bir hayal kırıklığı var. Önümdeki önümdeki dönemlere bakmak istiyorum diyor. Önümdeki önümdeki dönemler bana ne getirecekse razıyım diyen bir kişi var arkadaşlar. İçiniz sıkılmış bu aralar. Biraz canınız sıkkın gibi. Hapiste yatan bir yakınınız var arkadaşlar ama nedense önü kapalı gibi ama yol, yolları da kapalı. Gidemiyorsunuz bu kişiye. Böyle birbirleriyle görüşmeyen kapı komşunuz olabilir veya arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Bunlar böyle nedense aynı ortama, aynı yere girmek istemiyorlar. Böyle bir araya gelmemeye çalışan biri var. Evlilik yapmış bir erkek var, boşanmış bir erkek arkadaşlar. Göğüsleri büyük bir kadınla tanışacak. Bir bilezik muhabbeti var arkadaşlar. Ya verdiniz, geri alamadınız. Ya da böyle e, verilen sözü tutulmayan bir taraf var ama bilezikle alakalı arkadaşlar. Bozulan bir nişan var arkadaşlar. Bu nişanı bozan taraf da büyükler arkadaşlar. Destek çıkmamışlar bu ilişkiye. İsmin içinde böyle arkadaşlar U, M, B, D harfi olan kişiler bu aralar böyle biraz etrafındaki kalabalıklardan sıkılmış. İki bayan var görüşecek, anneli kızlı arkadaşlar. Anneli kızlı görüşüyor olabilir. Uzun zaman görüşmemiş ama e, böyle bir şeylerin vesilesiyle bir düğün olabilir ya da bir hastalık olabilir, bir ziyaret olabilir. Böyle bir araya gelecekler. Bir iki yıl boyunca görüşmemiş bir anne kız var ya da gelin kaynana var. Biten bir ilişki var arkadaşlar. Burada bir hayal kırıklığı var. Bitmiş. Aslında çok uzun süre olmuş. Siz belki bu saatten sonra ilişkiye de kapınızı kapatmış olabilirsiniz. Ben bir daha asla evlenmem diyor olabilirsiniz. Çünkü severek bu ilişkiyi başlamış olabilirsiniz ya da evlenmiş olabilirsiniz. Ama bu kapıyı kapatmışsınız. Bir daha istemiyorum demişsiniz. Sırtına böyle krem sürdüren biri var arkadaşlar. Ağrılarınız mı var? Sırt ağrılarınız mı var? Ya da bel fıtığı gibi bir tedavi mi görüyorsunuz?
Çalıştığınız işle bağlantılı olabilir. Ağır geliyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir yöntemle kendinizi tedavi ettiriyorsunuz. Bir sınava giren evladınız var ama istenilen sonucu almamış. Böyle bir hayal kırıklığı var. Elinizdeki kişiyi kaptırmamak için böyle çok büyük bir mücadele veriyorsunuz arkadaşlar. Ama o erkek gidiyor arkadaşlar. Bakın. İki kişi olarak gidiyor. Üçüncü kişiye kaptıracaksınız. Kaptıracak kişinin isminin içinde S olabilir. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bakın S. Sosyal biri zaten bu arkadaşlar. Hani siz ne kadar önüne geçerseniz geçin ama bu kişi böyle. Ee, bu kişi de arkadaşlar hani buna gelen de değil. Ee, bu zaten aslında bunda hata. Hani işte bu kişinin kendini koruması lazım. Bu kişinin aslında peşinde nereye kadar koşturacaksınız ki? Ayşe olmazsa Fatma, Mehmet olmazsa Hasan arkadaşlar. Bu iş böyle. Yani huyu var. Hani huyu çık, canı çıksın huyu çıksın hesabı var ya. Aynısı. Şöyle bir günler veya yakın bir süre kalmış arkadaşlar evlenmenize ya da yakın bir süre kalmış nişan yapmanıza arkadaşlar. Çok fazla demeyecek yani. dokuzuncu ayın dokuzuncu aya bile kalmayacak arkadaşlar. Çok beklemişsiniz, uzun süre beklemişsiniz. Böyle sevdiğiniz adamla aynı, sevdiğiniz adamın annesiyle veya kardeşiyle ya da ona yakın biriyle aynı yerde çalışıyorsunuz arkadaşlar. Sizin hakkınızda hayırlısı arkadaşlar ama bu erkek biraz şey kendini geriden alıyor. Böyle dokunsalar ağlayacak gibisiniz arkadaşlar. Bir konuda böyle canınız sıkılmış, canınızı sıkan ise bir erkek. Böyle bazı şeylerinize karışıyor ve kısıtlıyor. Kapınıza gelen kişiye, kıyafetinize, konuştuğunuz kişilere, akrabanıza bile, kardeşinize sarılmanıza bile e, problem yapan, sorun yapan bir kişi var. Bundan dolayı böyle sürekli sizi ağlatıyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.